Merhaba arkadaşlar, kitabınızın 83. sayfasındaki alıştırmaları çözüyorum. Birinci soru şu şekilde. A kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısı 6, A kesişim B'nin eleman sayısı 4, A birleşim B'nin eleman sayısı 15 olduğuna göre B fark A'nın eleman sayısı kaçtır diye bize soruyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar şekil çizerek yapabilirsiniz. Şimdi A kesişim B verilmiş. O zaman bir A ve B kümesi birbirine kesişen iki küme alıyorum arkadaşlar. A ve B olsun. Şimdi şuradan başlıyorum. A kesişim B'nin tümleyeni. A ile B'nin tümleyeni arkadaşlar neresidir? B'nin tümleyeni bakın şurasıdır. Değil mi? B'nin dışındaki bölgelerdir. Peki bunu A ile kesiştirdiğimde, A kümesiyle kesiştirdiğimde neresi oluşur arkadaşlar? Şurası olur. Karaladığım yer. İşte burası arkadaşlar A kesişim B'nin tümleyenidir. Bunun eleman sayısı neymiş? 6'ymış. Yani burası 6'ymış arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. A kesişim B'nin tümleyenidir burası. Peki ne diyor? A kesişim B'nin eleman sayısı da 4. A kesişim B neresidir? Şurasıdır değil mi kesişen yer? Bu da 4'müş arkadaşlar. A birleşim B'nin eleman sayısı da 15'miş. Yani A birleşim B demek şunun hepsi demek. Bakın şu çerçeveler içinde kalanların hepsi demek. Toplamı 15 ise 6, 4 daha 10. 15 olabilmesi için buraya 5 kalır. O zaman toplamları A birleşim B 15 olur arkadaşlar. Peki orayı da bulduk. Bize sorduğu şey B fark A. B'nin A'dan farklı olan kısmı da burası değil midir arkadaşlar? B'nin A'dan farklı olan kısım şu taradığım yerdir. Bunun eleman sayısı da neymiş? O zaman orayı bulduk biz. 5 olarak bulduk arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı 5'tir diyoruz bu şekilde. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Yanda verilen Venn şemasında A kesişim B birleşim B kesişim C fark A kesişim B kesişim C kümesini boyayarak gösteriniz diyor. Arkadaşlar şimdi A kesişim B neresi? A ile B'nin kesiştiği yer bakın. Şurası. A kümesi dikdörtgen, B kümesi üçgen. A ile B'nin kesiştiği yer burası arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. B ile C'nin kesiştiği yer. B ile D, B üçgen, C daire kesiştiği yerde Şurası arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet. Bunları birleştirdiğimde şu zaten karaladığım yer ortaya çıkacak. Şurası. Karaladığım yer burasıdır. Bunun arkadaşlar A kesişim B kesişim C'den farkı diyor. Yani A ile B'nin ve C'nin kesiştiği yer şurası değil mi? Bakın üçünün de ortak olduğu yer burası. Buradan farkı dediğinde arkadaşlar ben bu ortadaki yeri sildiğimde, çünkü şuradan farkını soruyorum. Şu ortayı sildiğimde geriye kalan taralı alan neresidir? Bakın şurası, şurası ve şurasıdır. Boyayarak gösteriniz diyor. Göstermiş olduk bu şekilde. Gelelim şimdi üçüncü sorumuza. A'nın eleman sayısını 8, B'nin eleman sayısını 4 olarak vermiş. A birleşim B'nin eleman sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar en büyük değer, şöyle diyelim. A birleşim B'nin en büyük değerini soruyorsa arkadaşlar A ve B diye alırız. Yani bunları arkadaşlar ayrık iki küme olarak düşündüğümüzde birleşimlerini en büyük olarak buluruz. Eğer ki bize A birleşim B'nin en küçük değerini sorsaydı arkadaşlar o zaman da ayrık değil de iç içe geçmiş iki küme yapacaktık. Tamam mı? En küçük değerini sorduğunda. Ama şu an bana en büyük değerini sorduğu için biz ayrık iki küme alacağız. Bu kümeler ayrık olsun. Ayrık küme ne demek? A kesişim B'nin arkadaşlar 0 olduğu küme demektir. Tamam mı? Boş küme. A kesişim B'si yok. 0 yani. O zaman ayrık olduğunda bu iki değer büyük, en büyük olacaksa ayrık olması demek A ile B'nin toplamı, yani 8 artı 4'ten 12'ymiş arkadaşlar. En büyük alabileceği değer buymuş birleşimlerinin. Tamam, bu şekilde yapıyoruz. Dördüncü soruya bakalım. A'nın, B'nin, C'nin eleman sayısını 10 olarak vermiş. A kesişim B ile A kesişim C ve B kesişim C'nin eleman sayıları eşitmiş. Bunlar da A kesişim B kesişim C'nin iki katına eşitmiş ve A birleşim B birleşim C'nin 20 olduğunu vermiş. Bana A kesişim B kesişim C'yi soruyor arkadaşlar. Bakın böyle çok kalabalık görünüyor. Kafamız karışıyor gibi ama çok basit bir soru. Şurayı bir önce düzenleyelim isterseniz. İki katıymış ya şunlar. A kesişim B'ye ben X diyeyim, olur mu? O zaman B kesişim C iki katıymış ya, 2x olur. A kesişim C de 2x olur. Bunlar hep birbirine eşitmiş. A kesişim B de 2x olur. Şurayı bir düzenledim. Şimdi arkadaşlar birleşimi verilmiş üç kümenin. Kesişimi de verilmiş. Benim bir kuralım vardı, hatırlayın. A birleşim B birleşim C'nin arkadaşlar sayısını, eleman sayısını nasıl buluyoruz?
A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi A kesişim B eksi A kesişim C eksi B kesişim C arkadaşlar. Sonra ne yapıyorduk? Artı A kesişim B kesişim C diyorduk. Formülümüz buydu arkadaşlar. Şimdi verilenleri yerine yazalım. A birleşim B birleşim C'nin 20 olduğu verilmiş. Tamam, eşittir. A'nın eleman sayısı 10'muş. Bunlar her biri 10'muş arkadaşlar. A, B, C eşit ve hepsi 10'a eşitmiş. A kesişim B'ye ne demiştik? 2x dedik. A kesişim C'ye de 2x dedik. B kesişim C'ye de 2x dedik. Ve arkadaşlar A kesişim B kesişim C'ye de x dedik. Bana sorduğu da zaten A kesişim B kesişim C, yani bana x'i soruyor. Doğru mu? Evet, buradan denklem çözeceğiz. Şurayı bir düzenleyelim. Ne olur? 20 eşittir 10, 20, 30. Eksi 2x, eksi 2x daha, eksi 4x, eksi 2x daha, eksi 6x, 1x daha, eksi 5x oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Oluşan denklem bu. Şimdi bunu çözeceğiz. Şu eksiden kurtaralım. Eşitliğin sol tarafını atalım. Artı 5x olsun. 30'un yanına da 20 eksi 20 olarak geçsin. 5x ne çıktı? 10 çıktı. 5x 10 ise her iki tarafı 5'e böldüğümde x ne çıkar arkadaşlar? 2 çıkar. Benden istediği de buydu zaten. X'i soruyordu. X neymiş? 2'ymiş diyoruz. Dördüncü soruya da. Beşinci soru arkadaşlar. A ve B, E evrensel kümesindeki alt kümesi olmak üzere A'nın tümleyeni birleşim B'nin parantez tümleyeni birleşim A kesişim B ifadesinin en sade şeklini yazınız. Arkadaşlar şöyle yazalım. A'nın tümleyeni birleşim B'nin parantez tümleyeni birleşim A kesişim B diyor. Şimdi burada size iki tane yol göstereceğim. Hangisi kolayınıza giderse. Şimdi bir A ve B kümesi var arkadaşlar ve bunlar evrensel kümenin elemanıymış. Evrensel kümemizi de çizelim. Şöyle çizdik. Şimdi diyor ki A'nın tümleyeni. A'nın tümleyeni neresi arkadaşlar? Şurası. Evet, A'nın sınırları dışında kalan alan A'nın tümleyeni oluyor. A kümesinden farklı olan kısım. Tamam. Peki birleşim B. B kümesi de arkadaşlar bakın şu sınırlar içinde. B ile birleştirdiğimde şu kısmı da alıyor. Doğru mu? Yani şöyle bir taralı alan oluşuyor arkadaşlar. Peki bunun neymiş? Tümleyeniymiş. Yani bu taradığım kısmın tümleyeni neresidir arkadaşlar? Yani bu taradığım kısımdan farklı olan kısım şu beyaz olan kısımdır. Şurasıdır. Şu şekilde Dilimlere böldüğüm yerdir arkadaşlar. Tamam mı? Peki birleşim A kesişim B diyor. A kesişim B neresidir? Şurasıdır. A kesişim B. Bununla birleştirdiğimde şu arkadaşlar dilimlediğim yerle birleştirdiğimde birleştiriyorum bakın. Ne oluştu? Gördüğünüz gibi A kümesi oluştu. Doğru mu? Demek ki bu arkadaşlar A kümesine eşittir diyoruz. Bu birinci yoldu. İkinci yolda şu şekildedir. De Morgan kuralını kullanacağım arkadaşlar. De Morgan. Evet. Ne yapıyorum? Bakın şurada A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni demek arkadaşlar. A'nın tümleyeninin tümleyeni demek A demek. Birleşimin tümleyeni kesişim. B'ninki B'nin tümleyeni. Burası bu şekilde olur. Şurada yerine yazdığımda A kesişim B'nin tümleyeni yazdık şu kısma. Parantez içine alayım. Birleşim A kesişim B'ymiş. A kesişim B. İkisinde de ortak olan ne? A kesişim, gördünüz mü? O zaman A kesişim parantezine aldığımda şurada ne kaldı? B'nin tümleyeni birleşim arkadaşlar B kaldı. B'nin tümleyeni birleşim B nedir? Evrensel kümedir. O zaman oluşan şey A kesişim evrensel kümedir. A ile evrensel kümenin kesişimi kendisi değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman bunun sonucu A'dır diyoruz. İkinci yöntemle de bu şekilde çözülüyor. Gelelim 6. soruya. A'nın tümleyeni birleşim A birleşim B'nin tümleyeni birleşim B işleminin sembolik mantık kurallarını kullanarak en sade şeklini yazınız diyor. Arkadaşlar hemen burada kağıdımı aldım ben. Ne diyor bana? Şimdi sembolik mantık yöntemini kullanacağım ya arkadaşlar. A P olsun. B Q olsun. Zaten birleşim veya kesişimde V sembolüyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen yerine yazalım. Şöyle göstereyim. A'nın tümleyeni birleşim köşeli parantez A birleşim B'nin tümleyeni birleşim B parantezi kapat. A'yı gördüğüm yere P yazacağım. Burası P'nin tümleyeni. Birleşim veya parantezi açtım. A P'ydi veya B'de Q'ydu. Tümleyeni veya Q oldu. Evet. Şimdi şurayı bir açalım. P'nin tümleyeni veya Şu arkadaşlar kullanalım. Ne olur? P'nin değili ve Q'nun değili veya Q oldu. Peki şurayı dağıtalım içeriye. P'nin değili veya parantezi açtım. Şöyle. Ne olur arkadaşlar? P'nin değili veya Q ve P'nin değili veya pardon Q'nun değili, şuradayız. Q'nun değili veya Q. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi burada şuraya bir baktığımızda Q'nun değili veya Q neydi arkadaşlar? Burası 1'di. Şöyle düzenleyelim. 1 ile de V bağlacı var. Nedir? Yine kendisidir. Çarpma gibi düşünüyorum. Yani burası P'nin değili veya Q'dur. Tamam. Peki düzenleyelim o zaman. Şimdi şurayı alalım. P'nin değili veya P'nin değili veya Q. Şurayı aldık. Son hal bu. Peki arkadaşlar hepsi veya bağlacı olduğu için P'nin değili veya P'nin değili veya Q şeklinde ben bunu yazabilirim. Parantezden kurtardım. P'nin değili veya P'nin değili kendisidir. O zaman şöyle diyelim. P'nin değili veya Q oldu. Evet, en sade hali bu oldu. Şimdi ben bunu arkadaşlar kullanarak şu kümelere çevireceğim. P dediğim şey neydi arkadaşlar? A'ydı. Yani bu A'nın tümleyeni veya da birleşimde Q da B'ydi. A'nın tümleyeni birleşim B oldu en sade haliyle. Bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. En sade halini yazalım şöyle. A'nın tümleyeni birleşim B. Tamam. Gelelim 7. sorumuza. 38 kişilik bir sınıfta matematik kursuna gitmeyen 16 kişi, fizik kursuna gitmeyen 24 kişi ve her iki kursa giden 8 kişi vardır. Buna göre iki kursa da gitmeyen kaç kişi vardır diyor. Arkadaşlar şimdi kursa gidenler var, gitmeyenler var. Gitmeyenler de olduğu için bir evrensel küme alacağım. Evrensel kümemin içinde matematik kursuna giden, fizik kursuna giden, her ikisine de giden olduğu için bunlar kesişen iki kümedir. Peki bunları yazdıktan sonra şimdi verilenleri yazalım. Diyor ki şöyle Bunlara da şöyle isimler verelim. X, Y, Z ve T olsun dışarıda da. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. Bunların tamamı 38 kişiymiş. Yani X, Y, Z ve T 38 kişiymiş arkadaşlar. Bunu da yazdım. Devam ediyorum. Diyor ki matematik kursuna gitmeyen 16 kişi. Matematik kursuna giden şunlar. X ve Y. Gitmeyen kimler arkadaşlar? Z ve T. Bunlar kaç kişiymiş? 16 kişi. Devam ediyorum. Fizik kursuna gitmeyen, fizik kursuna giden Y ve Z. Gitmeyen kim? X ve T. Bunlar da 24 kişiymiş. Ve her iki kursa giden de 8 kişiymiş. Yani Y dediğim şey de 8'miş arkadaşlar. Peki şuraya bakın şöyle şuradan bakalım isterseniz. Y de 8'di ya. Şurası 8. O zaman X, Z ve T 8'i bu tarafa attığımda 30 olur. Doğru mu? X, Z ve T'nin toplamı 30'dur. Şimdi şuraya bakalım bir de. Şöyle topladığımda burada X var, Z var, T var, 2 tane T var. Toplamı ne? 30, 36, 40 oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Peki ben X, Z ve T'nin toplamının 30 olduğunu buldum şuradan. 30 artı T 40 ise T neymiş arkadaşlar? 10'muş. 30'da 10'u topladığımda 40 eder. T 10'dur diyorum. Bana sorduğu neydi? İki kursa da gitmeyen. İki kursa da gitmeyen kim arkadaşlar? T gördüğünüz gibi. Yani bize T'yi soruyordu. T'yi de 10 olarak bulduk gördüğünüz gibi. Gelelim şimdi 8. sorumuza. Bir seyahat acentasında çalışanlar Rusça ve İngilizceden en az birini bilmektedir. Yani bilmeyen yok. Evrensel kümeye şu an ihtiyacımız yok arkadaşlar. Peki hemen isterseniz o zaman kümelerimizi bir yazalım. Rusça ve İngilizce. Şurası Rusça kümesi olsun. Şurası da İngilizce kümesi olsun. En az birini biliyorlarmış. Yani bilmeyen yok. Rusçayı bilenlerin sayısı İngilizceyi bilenlerin sayısının iki katıymış. O zaman şöyle diyelim mi? X, Y ve Z diyelim bunlara. Rusçayı bilenler X artı Y'dir. Rusçayı bilenler bakın. Bu İngilizceyi bilenlerin sayısının iki katıymış. İngilizceyi bilenler kimler arkadaşlar? Y ve Z.
Y artı Z 2 katı. Tamam. Sadece İngilizceyi bilenlerin sayısının da 3 katıymış yani. Arkadaşlar Rusçayı bilen X artı Y, aynı zamanda sadece İngilizceyi bilen Z. Bunun da 3 katıymış. Tamam mı arkadaşlar? Böyle adım adım okuyoruz. Şunları iyi öğrenin. Sadece Rusça dediği yer şurası. Sadece İngilizce dediği yer şurası. Rusça ve İngilizce dediği yer şurası. Rusça veya İngilizce dediği yer hepsi. Tamam mı? Birleşim. Bunları iyi öğrenin. Konu anlatım videomda var. Dinlemenizi tavsiye ederim. Peki bunları yazdıktan sonra acentede 24 kişi çalıştığına göre şimdi toplam yani X, Y ve Z arkadaşlar 24 kişiymiş. Buna göre bana Rusçayı bilenleri soruyor. Rusça bilen X artı Y. Tamam mı? Bunu soruyor. Evet, çok güzel. Şimdi rahatlıkla bulabilirim. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. X artı Y aynı zamanda 3Z'ye eşit. Doğru mu? Yani şuraya 3Z yazabilirim. 1Z de şurada var. Bunlar 24'müş. Yani arkadaşlar 4 tane Z 24. Evet, buradan arkadaşlar Z'yi ne buluyoruz? 6 buluyoruz. 4 tane Z 24Z, Z de 6'dır diyoruz. Yani Z'yi bulduk 6. Şimdi şurada zaten şu işlemi yaptık biz. X artı Y'nin 3Z'ye eşit olduğu işlemi yapmıştık arkadaşlar. Bana sorduğu şey zaten X artı Y'ydi. Yani Rusça bilenlerdi. O zaman şöyle diyebilirim. X artı Y eşittir 3 çarpı Z neydi arkadaşlar? 6'dan 18'miş diyebilirim. Rusça bilenler 18 kişidir diyoruz arkadaşlar. Gelelim şimdi 9. sorumuza. Dans veya tiyatro kursundan en az birine gidenlerden oluşan bir gruptaki kişilerin %54'ü dans kursuna, %58'i tiyatro kursuna gitmektedir. Bu grupta her iki kursa giden de 24 kişi olduğuna göre gruptaki kişi sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın yüzdelik olarak verdiğinde şöyle diyoruz. Dans ve tiyatro kursundan en az birine gidiyorlarmış ya. Yani hiç gitmeyen yok. O yüzden evrensel kümeye gerek yok. O zaman dans veya arkadaşlar tiyatro kursuna gidenlere yüzdeliklerde %100 diyoruz. O zaman şöyle diyelim. Bunun formülü neydi? Birleşim T, D'nin eleman sayısı, T'nin eleman sayısı, kesişim arkadaşlar kesişimleri farkıydı. Değil mi? Formülümüz bu. Şimdi buradan gideceğiz. Şöyle diyeceğiz. Birleşim D birleşim T %100'dü.
Dans kursuna gidenler kaç kişiydi arkadaşlar? %54'tü. Tiyatro kursuna gidenler %58'di. Ve her ikisine gidenler de 24 kişiydi. Eksi 24. Oldu mu arkadaşlar? Peki buna göre diyor gruptaki kişi sayısını soruyor bize. Şöyle diyeceğiz. %100 eşittir. %12 oluyor bunların toplamı. 112 oluyor pardon. 112 eksi 24. Arkadaşlar buradan şunu görüyoruz değil mi? İsterseniz denklem çözme gibi 24'ü sol tarafa atalım. Artı 24 olsun. %112 eksi %100. Bu da ne demektir? 112'den 100 çıkarsa %12 demektir. Yani arkadaşlar şu demektir bu da. Denklemi de kuralım. Hemen kağıdımı alayım. Şöyle. Şöyle yapalım. Birazcık da kaydıralım. Arkadaşlar %12'si 24 ise bana neyi soruyordu? Gruptaki kişi sayısını soruyordu. Yani tamamını soruyor. %100'ü kaç kişidir? Denklem bu şekilde olur arkadaşlar. Orantı. Peki çapraz çarpımdan yani şöyle iki katı gibi de düşünebilirsin. 12'nin iki katı 24, 100'ün iki katı 200'dür diye de düşünebilirsin. Ya da direkt arkadaşlar orantıdan yapabilirsin. 12 çarpı x 24 çarpı 100'den şöyle 12 ile sadeleştirdim 2. X gördüğünüz gibi 200 oldu. Yani arkadaşlar bu grupta toplam 200 kişi vardır diyoruz. Tamam mı? Bakın şöyle 200 kişi var. Evet. Gelelim şimdi son sorumuza. 41 kişilik bir sınıftaki sarışın erkeklerin sayısı esmer erkeklerin sayısının yarısı, sarışın kızların sayısının iki katıdır. Bu sınıftaki esmer kız sayısı 6 olduğuna göre sarışın kişi sayısı kaçtır diyor. Bu tarz sorularda şimdi kız var, erkek var, sarışın var, esmer var. 4 tane grup var. Doğru mu? 4 küme varmış gibi düşünmek bizi tabloya götürecektir. 4 kümeyle uğraşmak zor. O yüzden biz bunu tablo şeklinde yapalım. Hatta şu alta yapayım arkadaşlar. Şöyle diyorum. Bakın kızlar var, erkekler var ve sarışın kızlar var. Esmer kızlar var. Yine sarışın, şöyle esmer esmer diyelim de E'ler karışmasın. Tamam, tablomuzu bu şekilde çizdik. İster kızları erkekleri, sarışın esmeri bu tarafa alın, fark etmez. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi adım adım yapıyorum arkadaşlar.
Ne diyordu? Sarışın erkeklerin sayısı esmer erkeklerin sayısının yarısı sarışın kızların sayısının 2 katıdır. Evet, sarışın kızların sayısının 2 katıdır. Sarışın kızlar x olsun. Şurası sarışın kızlar. Devam ediyorum. Sarışın erkeklerin sayısı esmer erkeklerin sayısının yarısı sarışın kızların sayısının 2 katı. Yani sarışın erkekler sarışın kızların 2 katı. 2x. Ve diyor ki sarışın erkekler esmer erkeklerin yarısı. Esmer erkekler şurası. Bunun da yarısıymış. Yani 2x esmer erkeklerin yarısıymış. O zaman esmer erkekler 4x'tir. Tamam mı? Okuduğumuzu iyi anlayalım arkadaşlar. Bakın kurduk bunları. Ne diyor? Esmer kızlar 6'ymış. Esmer kız şurası 6'ymış. Hepsini yazdık mı arkadaşlar? Yazdık. Bu sınıf toplam kaç kişi? Bakın x burada. Şöyle yazayım. 2x sarışınlar, 6 esmer, 4x de esmer. Bunların toplamı 41 kişiymiş. X, 2x daha 3x, 4x daha 7x artı 6, 41 kişi. 7x 6'yı sağ tarafa attığımda kaç oluyor arkadaşlar? 35 mi oluyor? Evet, 7x 35 ise 1x'i bulmak için 35'i 7'ye böldüm. 5 oldu. Evet, x'i buldum 5. Bana neyi soruyordu? Sarışın kişi sayısı. Sarışın kişi sayısı şurası. Yani arkadaşlar bana 3x'i soruyor. Doğru mu? 3x eşittir nedir diyor. X'i buldum 5. O zaman 3x de 15'tir diyoruz. Tamam arkadaşlar, bu tarz sorularda tablo çizmeniz size faydalı olacaktır. Okuduğunuzu adım adım yerleştirmeniz de çok önemlidir. Umarım faydalı olabilmişimdir diyorum. Videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.